Selamlar arkadaşlar, ben Yasin Duran. Sosyal medyada işletmenizi büyütmek istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bu vereceğim 5 taktik tam size göre. Özellikle son taktik satışlarınızı kesinlikle patlatabilir. O yüzden sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Birincisi, her zaman bahsettiğimiz gibi doğru hedef kitleyi belirleyebilmek. Ürünümüz kime hitap ediyor? Yaş aralığı nedir? Cinsiyet seçimi yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Bunları kesinlikle sosyal medyaya başlamadan önce belirlememiz gerekiyor. Çünkü sosyal medyaya başladığımız zaman bütün her şeyi, yani içerik üretmeyi, reklamları, hepsini hedef kitlemize göre ayarlamamız gerekecek. Bu sebeple en önemli detaylardan bir tanesi hedef kitle. Hedef kitlemizi doğru belirlemeliyiz ve hedef kitlemizin hangi platformda olduğunu da belirlemeliyiz. Örneğin genç bir kitleye hitap ediyorsanız Instagram ve TikTok'ta yer almanız kesinlikle şart. Ama daha elit, daha kurumsal müşterilere hitap etmeyi düşünüyorsanız LinkedIn'i tercih edebilirsiniz mesela. O sebeple dediğim gibi kesinlikle hedef kitlenizi doğru belirleyin ve hangi platformda olduklarını ya da hangi platformda daha fazla olduklarını kesinlikle analiz edin ve ona göre sosyal medyada var olmaya çalışın. İkinci önemli noktamız ise kaliteli ve özenle hazırlanmış içerikler, hedef kitleye uyan içerikler. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi hedef kitleyi doğru belirlediğimiz zaman hedef kitlemize uyacak, doğru şekilde ilerlememizi sağlayacak içerikler üretmemiz de kolaylaşacak. Bu sebeple doğru içeriği üretebilmek için başta da söylediğimiz gibi hedef kitleyi doğru belirlememiz gerekiyor. Doğru belirlediğimiz hedef kitleye eğitici içerikler olabilir, bilgi veren içerikler olabilir. Ürünlerimizi daha doğru tanıttığımız, daha iyi tanıttığımız içerikler olabilir. Sektörümüze özel gerekli bilgiler olabilir. Müşteri deneyimlerini anlattığımız videolar olabilir ve görseller olabilir. Bu tarz içeriklerle hedef kitleyi kendimize çekmemiz gerekiyor. Üçüncü kritikten bir tanesi de etkileşimde kalabilmek. Yani bunu nasıl sağlayacağız? Yapmış olduğumuz paylaşımlarda, hikaye paylaşımlarında özellikle etkileşime geçirici sorular, cümleler kullanacağız. Veya Reels'lerimizin bitişinde bununla ilgili yorumunu bekliyorum gibi harekete geçirici cümleler kullanacağız ki etkileşime girebilelim. Sosyal medyada tamamen şu anda her şey etkileşime bağlı. Yani siz iyi bir etkileşim alıyorsanız videonuz veya görseliniz daha fazla kişiye gösteriliyor ve daha fazla etkileşim alması sağlanıyor aslında. Algoritmanın mantığı bu şekilde. Bir gönderi sevilmişse daha fazla kişiye göstereyim. Eğer sevilmemişse yeterli kişiye gösterdiğimi düşünüp durduruyor gösterimini. O sebeple etkileşim işletmenizin büyümesi açısından çok çok önemli. Dördüncü kritiğimiz ise sosyal medya reklamları. Günümüzde bütün işletmeler neredeyse sosyal medya reklamlarını kullanıyor biliyorsunuz.
Kullanmayan işletme kalmadı diyebiliriz. Bu sebeple burada bu rekabetin içinde olabilmek adına sosyal medya reklamlarını kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Sosyal medya reklamlarını doğru şekilde kullanabilmek, doğru analiz edebilmek ve doğru okumak çok önemli. Siz doğru şekilde analiz edemezseniz paranız orada boşa gider, bunun farkına varamazsınız. Veya işte hedef kitlenizi en başta doğru şekilde belirlememişseniz burada zaten satış almanız imkansız diyebilirim. Veya işte hedef kitlenize uyan kreatifler neler, içerikler neler, hedef kitlenizin sevdiği tür ne, bunu daha önceden görememezseniz gene aynı şekilde reklamlarda boşa para harcarsınız ve hiçbir şey kazanamazsınız. Reklamlara başlamadan önce kesinlikle kendimize bir yol haritası çizmeliyiz ve bu yol haritasında neye ne kadar bütçe ayıracağız ve hangi kreatifi kullanacağız, hangi reklam metnini kullanacağız, hangi hedef kitleyi veya demografik yapıyı, ilgi alanını test edeceğiz. Bunları baştan tek tek belirlememiz gerekiyor. Bunları belirledikten sonraki süreçte bunlara tabii ki hemen tutup bütçemizin tamamını vermeyeceğiz. Önce bunları bir analiz etmemiz gerekiyor. Bu analizi nasıl yapacağız? Test ederek. Atıyorum A kitlesine A görseliyle, A reklam metniyle bir reklam çıkacağız. Veya B kitlesine gene aynı şekilde A metniyle, A kreatifiyle reklam çıkacağız. Sadece hedef kitleyi değiştireceğiz orada ki hedef kitleyi test edelim. Veya işte sadece reklam metnini değiştirerek reklam metnini test edelim. Veya sadece kreatifi değiştirerek kreatifleri test ederek doğru çalışanları birbirine mixleyip ondan sonraki süreçte reklam bütçemizin daha fazlasını o reklama harcayacağız. Çünkü o reklamın tuttuğunu, bize satış getireceğini veya istediğimiz dönüşümü alabileceğimizi biliyoruz. Beşinci kritiğimiz ise influencerlar. Biliyorsunuz influencerlarla yapılan işbirliklerinde güzel satışlar, güzel dönüşümler elde edilebiliyor. Burada benim önerim mikro influencerlarla çalışmanız. Yani 10K ile 100K arasında takipçisi olan, etkileşimleri yüksek olan, buna kesinlikle dikkat edin. Etkileşimleri yüksek olan influencerlarla çalıştığınız zaman satışlarınızın kat be kat artacağını göreceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Bu taktikleri işletmenize uygulamak ister misiniz? Uygulamak isterseniz yorumlara yazın. Ben de size özel taktikler sunmaya çalışayım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.